Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 1, 2, 3 oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar neydi? Bir şey diyecektim, unuttum ama. Evet. Abone like atmayı da unutmayın. Bir şey diyeceğim. Dediğimi dedim. Şimdi arkadaşlar, evet biliyorum. Abi ikinci serisini istiyorum diyen iki kişi var. Gördüm. Evet, üzgünüm ama video tamam çekeceğim. O kardeşlerimi üzmeyeceğim. Onları üzmeyeceğim. Videosunu çekeceğim ama şu an çok yoğun olduğum için bazı videolar çekebiliyorum. O yüzden size söz diyorum. Bir gün o videoyu çekeceğim. Hatta arkadaşımla çekeceğim. Evet arkadaşlar, kankamla video çekeceğiz. Evet. Şimdi bir oyuna ilk başladığımız gibi ben de bundan arkadaşlar vardı. Şundan vardı bende. Şu roket vardı. Tabi hesabımda bir sıkıntı oldu. O yüzden olmadı. O yüzden artık oyuna ilk başladığım gibi böyle. Bunları alabiliyoruz. Şimdi bir başlayalım. Sizi takipçilerim, sizi kırmayacağım. O videoları çekeceğim. Çekeceğim. Birkaç gün geç, yani bir iki gün geçsin, kankamla video çekeceğim. Belki bugün de olabilir. Bugün de olabilir. Sizi üzmeyeceğim. İkinizinkini de çekeceğim. Evet, şu an şey yapıyoruz. Yerimiz oldu. İkinci serisini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir o kadar izleniyorsunuz, izlenme oluyorum. Evet. Abi diyorsunuz, abi seviliyorsun diye o kardeşimizi de kalpliyoruz. Yorumları yazıyorum. Yazdıklarınızı kalpliyoruz ama böyle yani saçma şeyleri kalplemiyoruz. Kötü yorumları da kalplemiyoruz. O. Lan benim adımda olan birileri var. Arkadaşlar, benim adımı belki bilirsiniz. Zaten anlaşılan bilinir. İsmim gözüküyor. Kaç videoda gözüktü. Şu işte <laughs> Eymen yazıyor. Eymen Kaynak 1 01. O ne bilmiyorum ama neyse, benim adımda olan bir kişi. Aa, yeni şeyler mi gelmiş? Kaç gündür oynamıyorum. Yeni şeyler gelmiş galiba. Bakalım şuraya.
Of, bunlar iyi olur. Uçtuğumuzda iyidir. 20 çok az. Bir şuraya gidip arkadaşlar şunu alıp 100 al galiba, evet 100 veriyor. Ben şunlardan alacağım. Bakayım şu kaç? 100. Evet, o bunlar daha iyi. Şu robotlar çok iyi işime yarıyor. O yüzden şunu bir biriktiriyoruz. Şuradan otomatiğe bastık. Evet arkadaşlar, en sevdiğiniz oyunda yazabilirsiniz. Mesela ben doğrusu az seviyorum, orta seviyorum. Sonra en sevdiğim oyun arkadaşlar Roblox'ta şu. Ha, isterseniz ben PUBG falan diyorsanız PUBG'yi ben bilmem. Nasıl oynanıldığını da bilmiyorum. Ben evet, benim kanalım oyun kanalı. Ama Roblox'ta olanlar ve belki Minecraft videoları da gelebilir isterseniz. O yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Dolmuş haberim yok. <laughs> Hemen acaba buraya arkadaşlar en az 100 de çıkarız. O yüzden 100 yapalım. Hadi bakalım. Yapalım. Bir güç bir güç veriyor. Kötü. Ben arkadaşlar çantayı falan birazdan vereceğim. Aa, bakın arkadaşlar, benim ismimle olan kişi bu kişiymiş. Aa, benim aynı kıyafet, bir tek ten rengi ve yüzler farklı. Bir de bir şeyler fark, biraz farklılık var. Evet, biraz gidelim. Bir gidelim. Biraz gidelim dedim ya. Ne alakaysa. Hemen hızlıca şunları kasalım. Artık arkadaşlar biraz uzun video çekebiliyoruz. Artık 5 dakika falan çekmeyeceğim. Biraz daha uzun videolar çekebiliyorum. Bu duruma çok mutlu oldum. Yani daha yeni öğreniyorum bir şey. Bir YouTube'da kanalımı gezineyim derken bir baktım bazı videolar 20 dakika. Geldi, ben 5 dakika 15 dakika çekebiliyorum ama 20 dakika olmuş. Hemen şöyle gidelim. Bir son bir tane çekelim arkadaşlar. Hemen çekelim. Aa arkadaşlar, kanalımda yeni video daha çıktı. O kardeşimin videosu, izleyebilirsiniz, Barbie.
Barbie videosu çektik. Çekiyoruz. Tuğba kardeşimi çekiyor. Kardeşim de istemiş bir video abi. Abi bir video çekebilir miyim diye. Kardeşim çekmek istedi. Çektirdim. Daha çekmiyormuş, haberim yok. Arkadaşlar şu yeni gelmişti. Kesinlikle ilk önce bu bitecek, sonra bu bitecek diye düşünüyorum. Bitti. Doğru dedim. İlk önce ben biteceğim, sonra bu bitecek. Önümdeki şu bitecek. <laughs> İlk önce azı doğru bildiklerim var. Biraz kafa karıştırıcı bir insanım. <laughs> Yüzünü de ekle diyoruz. Tümünü ekle dedik. Tamam. Anam koş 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 koş. Heh, tamam. Şuraya çıkmamız lazım. Çabuk. Kesin hızlıca bitecek arkadaşlar. Anam yetişemeyebiliriz de. Evet, yetişmedik. Ha, yetiştik. Tepeye çıkalım hadi. Yok, çıkamayız. Uy. Şimdi boşluklar hiç yoksa kafam hiç görünmüyor değil mi arkadaşlar? Görünmüyorum, göremezim. Ha. Hadi şunu da yap. Şurayı da yaptık mı? Tamam. Uy. Dur biraz yaklaşayım. Çok uzak oynuyorum. Hadi bakalım. Verdim mi? Heh. Param geldi. Elmasım gelmedi. Tüh. Neyse. Sıkıntı olmaz. Ha, ne alaka? Roketimi geri çağır. Sıfırla. Bas. Geri çağır. Heh, gitti. Arkadaşlar bir çantamız şey yapalım. 1000. Olamam. Bunu alalım. Sonra 300'lüğe de bir tane roket değil de köpek mi? Bunun ismi ne alaka köpekse arkadaşlar. Nasıl köpek oluyor? Heh, aldık, daha iyi. En azından ikişer ikişer veriyor. 120 iyi.
Sesi ben yap. <sighs> Evet. Şurada bunun daha yeni olduğunu daha yeni öğreniyorum. Yok arkadaşlar, bunların geldiğini biliyorum. Arkadaşlar, keşke şey, şunların yeni geldiğini biraz önce bayağı bir oldu. Bayağı oynalı oldu. Biliyorum. Arkadaşlar, şunu çok istiyorum. O kadar da biriktiremem. Ben biriktirene kadar daha çok var. Biriktiremem ben o kadar. Çünkü çok. 1500, bu 1600. Aa, evet, 1500, 1600. Neyse. Şuna bas. Tekrar çalış. Çalışıyor. 20, yine 20 oldu ya. Bir gidelim. Arkadaşlar, biz böyle yapa yapa biraz yoruluruz. Git. Aa. Şimdi böyle yapalım. Bas. O kesin inene kadar, bakın arkadaşlar, bu bitmeyecek. Kalır çünkü o kadar hızlı yapıyor ki. Kalacak. Bir blok kalacak. Şurası full dümdüz. Çok iyi. Arkadaşlar, hemen bitirelim. Bit. Heh, bitmiş. Dun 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 dun. Hemen arkadaşlar, hop, buraya da bastık. Devam etmeyeceğim. Ah. We be better and ne bileyim, müzik söyleyesim geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda kısa olsun çünkü işim çıktı. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.